Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok pratik çilekli dondurma tarifi vereceğim. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle üç adet muzumuzu ve yarım kilo çileğimizi bir gün öncesinden kesip buzluğa, buzlukta dondurduk arkadaşlar. Ve dondurduğumuz meyveleri rondomuzun içine atıyoruz. Meyvelerimizi buzlukta e, çıkardıktan sonra on dakika dinlendirip öyle e, rondomuza koyuyoruz arkadaşlar. Bir buçuk yemek kaşığı kadar arkadaşlar bal döküyoruz üzerine. Pürüzsüz kıvam alıncaya kadar rondodan çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir güzel blenderdan geçirdim. Dondurmam çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, ben birazcık içine damla çikolata döküyorum. iki yemek kaşığı kadar. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz, isteğe bağlı. Birazcık da şöyle evde kakaolu kekim vardı. Ufalanmış. Biraz da ondan dökeceğim. Şimdi arkadaşlar hafiften karıştırıp kabımıza döküyoruz. Evet arkadaşlar, bir kap dolusu dondurmamız çıktı. Şöyle hafiften üzerini düzeltiyorum. Şimdi dondurmamızı bir saat derin dondurucuda dinlendiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dondurmamızı bir saat dinlendirdik. Gerçekten harika görünüyor. Hemen şöyle e, dondurma kaşığını birazcık suyla ıslattım. Şöyle hemen alıyorum. Şöyle harika görünüyor gördüğünüz gibi.
Bence de çok güzel görünüyor Nehir'cim.
Çıkmadı. Evet arkadaşlar, harika görünüyor gerçekten dondurmamız. Hemen tadına bakacağım. Ben çıkartırken birazcık heyecanlandım, o yüzden arkadaşlar öyle oldu. Hemen şöyle bir tadına bakıyorum. Çok güzel. Birazcık daha donması gerekiyor. Ben heyecanlandım. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Gerçekten hem çok pratik hem çok lezzetli. İki malzemeli harika bir tarif olmuş. Çocuklarınıza çok e, kolaylıkla yapabilirsiniz. Hem sağlıklı hem pratik hem çok lezzetli. E, hem tadı çok lezzetli hem de görünüşü çok güzel. Damla çikolata ve kek de ayrı bir lezzet katmış. Bence siz de koymalısınız. Umarım bu videomuzu da beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.